Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Sen de yanlışıma yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim bir başına. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benimle.
Sen adam değilsin.
Bunu ikidir aldı yerde sikiyordu.
Yusuf dal onu. Yusuf dal. Yusuf yat.
On liradır arkadaşlar.
Bence Yusuf.
Her türlü sen alırsın, ben sana güveniyorum. Hayvan mısınız siz? Hayvan mısınız?
Hey, Mister Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mister Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete.